Bak beyim, sana iki çift lafım var. Koskoca adamsın. Paran var, pulun var, her şeyin var. Binlerce kişi çalışıyor emrinde. Yakışır mı sana ekmekle oynamak? Yakışır mı bunca günahsızı, çoluğu çocuğu karda kışta sokağa atmak, aç bırakmak? Sen büyük patron, milyarder, para babası, fabrikalar sahibi Saim Bey. Sen mi büyüksün? Hayır, ben büyüğüm. Ben Yaşar Usta. Sen benim yanımda bir hiçsin, anlıyor musun? Bir hiç. Gözümde pul kadar bile değerin yok. Eğer onların kılına zarar gelirse ben, ömründe bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, Yaşar Usta, hiç düşünmeden çeker vururum seni. Anlıyor musun? Vururum ve dönüp arkama bakmam bile.
Yaşar Usta'nın bu unutulmaz tiradını bilmeyen yoktur. Özkul bu filmde adeta gözleriyle oynar. Aslında her sahnesiyle bizi gülmekten yerlere yatıran bu filmin ters köşesi olur bu sahne. Kendisi yazmadı bu replikleri belki ama öyle yaşayarak oynadı ki girdiği karakterler sanki bizden biri gibiydi. Mesela her biri pırıl pırıl yüreğe sahip insanlara kol kanat geren Yaşar Baba'ydı. Sudan sebeplerle kavga edip kapı gıcırtısını oynayan mahallenin neşeli sakinlerinden Sabayat'ın kocası Sarhoş Emin'di. Kızı Alev'le Ferit'in aşkına destek olan çok sevecen, sevilesi Mesut Baba'ydı. Fehmi Haznedar'ın fabrikasında çalışan onurlu ve sevgi dolu ustabaşı Burhan Usta'ydı. Turşunun en iyisinin limonlu olacağını iddia eden, hafiften huysuz ama bir o kadar da fedakar Kazım Bey'di. En çok da Mahmut Hoca'ydı. Öğrencilerini çok seven, onların başarılı olması için çabalayan, sert görünümünün ardında sıcacık yüreğe sahip Kel Mahmut'tu. Her hayat bir hikayede bugün Yeşilçam'ın iyilik yüzü, hüznün, öfkenin, masumiyetin en iyi baba rollerinin oyuncusu usta sanatçı Münir Özkul'un hikayesi var.
Ne kavgası? Sadece şaka yapıyorduk. Hadi çocuk ruhluyuz, hadi deliyiz, hadi inatçıyız ama enayi değiliz. Bunca sene sonra birbirimize kavuşmuşken bizi artık turşu suyu değil, turşu küpü bile ayıramaz. <laughs>
Hikayemiz İstanbul'un Bakırköy semtinde başlıyor. Tarihler 15 Ağustos 1925. Binbaşı İbrahim Özkul ve eşi Hayriye Özkul üçüncü çocuklarını alır kucaklarına. İki kızın ardından erkek evlatları olan aile çocuklarına Münir adını koyarlar. Ailenin tek erkek evladı olan Münir'in dedesi gibi paşa olmasını isterler ve kundaktan itibaren ona hep paşam diye seslenilir evde. Aslında mahcup tavırları ve içine dönük karakteriyle bir paşanın özelliklerinden çok ama çok uzaktır Münir. İlerleyen zamanlarda ailesinin üzerinde kurduğu düşler ile daha da içine dönecek, hatta hayatı boyunca suçluluk hissedecektir. Çünkü onun gözü paşalıktan çok daha fazlasıdır. Okula başlama zamanı gelen küçük Münir, Bakırköy İlkokulu'na kaydettirilir. Akşamları yatağına yattığında izlediği filmlerdeki oyuncuların yerinde hayal etmeye başlar kendisini. Ortaokulda ilk kez sahneye çıkar. Bir gün Ankara'ya giderler tiyatro oyunları için. Henüz 12 yaşında olan Münir etkili bir oyunculuk sergiler sahnede. İzleyenler arasında Atatürk de vardır. Oyun bitiminde Muhsin Ertuğrul Münir'i Atatürk'le tanıştırır. Küçük Münir'in başını okşayan Atatürk, "Çocuk, çok büyük tiyatrocu olacaksın" der. Liseye geçtiğinde içindeki sanat aşkını artık gizleyemez. İstanbul Erkek Lisesi'nde okuduğu zamanlar okula diye çıkıp kendini en iyi hissettiği Miltiadi sinemasına gider. Amerikan ve Fransız filmleri izler. Gündüzleri yetmez, akşamları da aynı sahnede oynanan oyunları izleyip alkış tutar. Ona kalsa okulu çoktan bırakırdı fakat annesini üzmek istemediği için zorlukla da olsa mezun olur İstanbul Erkek Lisesi'nden. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde Sanat Tarihi bölümüne kaydolur Münir. Bir yandan da oyunculuk yapmaya devam eder. Ailesinden gizli Bakırköy Halk Evi'nin temsil koluna kayıt olur. Mahcuplar adlı komedide amatör sanatçı olarak sahneye çıkar. Sahnede gündelik yaşamda mahcup, çekingen ve kalabalıklara pek karışmayan Münir gider, yerine sahneye hükmeden, bu çocukta iş var dedirten bir delikanlı gelir. Mahcup tabiatı nedeniyle iş aramaktan kaçınsa da metini duyan tiyatro aleminden ilk teklifini alır. Ses tiyatrosunda çalışmaya başlar. İlk oyunu Aşk Köprüsü olur. Sonraki yıllarda birçok oyunda birlikte oynayacağı Mürüvvet Sim'le birlikte sahneye çıkar. 1951'de Muhsin Ertuğrul ile çalışmaya başlayan Münir, Ses tiyatrosundan ayrılarak küçük sahneye geçer.
İlk oyunu Fareler ve İnsanlar'da seyirci Münir'i çok sever. Farklı tiyatrolarda sahne serüvenine devam eder Münir. Ancak bir çocukluk hayali vardır. Bir gün beyaz perdede oyuncu Münir Özkul'u seyirci Münir Özkul izleyecek ve değerlendirecektir. Bu hayaline giden ilk adımı askerlik sırasında atar. Vatan ve Namık Kemal filminde yönetmen asistanlığı yapan arkadaşı Sırrı Gültekin'i ziyarete gider. Üzerinde asker üniforması vardır. Tam da o gün üniformalı bir figüran ihtiyacı doğar ve Münir kendisini kamera önünde bulur. Sırrı Gültekin çok sonraları verdiği bir röportajda "Rol ufaktı ama Münir çok büyüktü" diyecektir. Bir anda siyah beyaz filmlerin sık görülen ve beğenilen yüzü olur. Kendine has tavrı, mimikleri izleyici tarafından çok beğenilir. 1950'lerde tam anlamıyla keşfedilmiş, sinema içinde ilgi odağı haline gelmiştir Münir. Münir Özkul ilk evliliğini Şadan Özkul'la yapmıştır. Bu evlilikten bir kız, bir erkek evladı olur. Kızına Hayriye ismini koyar. Oğluna ise yakın dostu Sait Faik ve dönemin en büyük dublaj sanatçılarından olan Ferdi Tayfur'un isimlerinden oluşturduğu Sait Ferdi adını verir. Münir Şadan çifti bir süre sonra ayrılık kararı alır. 1952'lere gelindiğinde ekranlar yabancı sinemanın etkisi altına girmiştir. Burhan Felek de o dönemin en çok izlenen yapımlarından Laurel Hardy ikilisini Türk versiyonuna Edi ile Büdü olarak uyarlar. Münir Özkul Edi'yi, Vasfı Rıza Zobu ise Büdü'yü canlandırır.
Bana baksanıza siz, figüran olur musunuz?
Oluruz.
Dur bakalım, çok güç müdür? Yok canım efendim. Sizin anlayacağınız sahnede kuru kalabalık. Kabul ediyor musunuz?
Affedersiniz, işi kabul edeceğiz ama hani nereye kapılandığımızı bilmiyoruz da.
Ben Şen Sahne Tiyatro Kumpanyası'nın sahibi, müdürü, baş rejisörü Fidan Çakıraldı. Sizi kumpanyaya aldım. Haftada her birinize beşer kağıt.
Kese kağıdı mı, mektup kağıdı mı?
Yok, sigara kağıdı.
Ha.
Affedersiniz, 5 kağıt bana yetmez.
Kurtarmaz.
Öyleyse haftada ikinize 10 kağıt, 10. Ha, öyle olur. Tamam.
Film çok beğenilir ve rekorlar kırar. Komedi filmlerinin aranan karakteridir artık Münir. Hem sinemanın hem de tiyatronun yükselen yıldızları arasındadır ve parlak bir kariyer Özkul'u beklemektedir. Bir dönem Bulvar Tiyatrosu'nda sahneye çıkar Münir. Leyleğin Ömrü adlı oyunda Suna Selen ile birlikte rol alır. Oyunda asıl kız Suna Selen, ressam olan oğlana yani Münir'e aşık olur. Rol icabı hissedilen aşk gerçek olur. Suna Selen ve Münir Özkul 1963'te evlenirler. Yaratılış olarak mahcup ve sıkılgan olan Münir, zamanla kendisini başkalarına beğendirme zorunluluğu hissettiğini fark eder. Sahnede belirli kalıplara girerek samimiyetini kaybettiğini düşünür.
İşin içerisinden çıkamaz ve kendini alkole verir. Aktör olmaya, meşhur olmaya hazırlanmış bir bünye değildi benimki diyen Münir Özkul'a sıkılganlığını, kendini küçük görüşünü, yaptığı işi beğenmeyişini unutturur alkol. Ama bir süre sonra makine gibi olmaya başladığını fark eder. İçkiyle harmanlanan duygusallığın patlama yaptığı zamanlarda dinginleşmek için Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin kapısına ben geldim diyerek dayanır. Birkaç ay kalıp tekrar işinin başına döner. Bir değil, iki değil, yaklaşık 13 kez yatar hastaneye. En özgür hissettiğim yer diyerek bahsettiği Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi için her şeyi objektif görebildiğim tek yer demiştir. Bu süre zarfında kendisiyle çokça yüzleşir. Nefis muhasebesine girer. Sanatçı gururunu kırmak için kendisine bir ceza verir, saçlarını kazıtır. Saçlarını çok seven, döküleceğinden çekinerek tarak bile sürmeyen Münir Özkul için bu büyük bir nefis ve gurur törpüleyicisi olmuştur. Bu sıralar kendisine en büyük desteği eşi Suna Hanım verir. Süreçte yaşadıklarını bir röportajında şöyle anlatır Suna Selen. Asla incitmedi, yaralamadı. Alkol onun problemiydi. Başkasına zararı yoktu. Bununla kendi mücadele ediyordu. Tatillerde kendini kapatıp hastaneye yattı, tedavi de gördü. Alkol yüzünden bir kez olsun tiyatro perdesini kapatmadı. Sahneye bir kez bile sarhoş çıkmadı. 1966'da kızları Güner gelir dünyaya. Güner 8 yaşına geldiğinde Özkul çifti ayrılık kararı alır. 1968 yılında Kanlı Nigar oyununda İbiş rolünü oynadığı sırada tiyatronun en büyük tuluat sanatçısı olan İsmail Dümbüllü onu izlemeye gelir. Oyun sonrası kavuğunun kendisinden sonra en çok yakıştığı insanı bulmuştur Dümbüllü. Kavuğunu çıkartır ve Münir Özkul'un başına koyar. Türk sinemasının en verimli dönemlerinden olan 70'li yıllara gelindiğinde geniş bir oyuncu kadrosuna sahip aile filmlerinde rol almaya başlar Özkul. Özellikle Adile Naşit'le iyi bir ikili olurlar ve bu ikili halk tarafından da çok sevilir, benimsenir.
Maşallah iyi gördüm sizi.
Maşallah siz de iyisiniz.
Bakıyorum iyice göbeklenmişsin Saadet Hanım.
Senin de saçların bembeyaz olmuş. İyice akbabaya dönmüşsün Kazım Efendi.
<laughs>
Münir Özkul 1972 yılında başrollerini Hülya Koçyiğit ile Tarık Akan'ın paylaştığı Sev Kardeşim filmindeki başarılı performansıyla Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü alır.
Arzu filmdeki birçok karakteriyle hepimizin hayatında özel bir yer edinen Münir Özkul, aslında Arzu filmin kuruluş aşamasında Ertem Eğilmez'i destekleyen, onu şevklendiren bir isimdir. Defalarca çeşitli işlere girişen Ertem Eğilmez bir türlü dikiş tutturamaz. Her girdiği işte batar. Münir Özkul, "Bak Ertem, bir iş bata bata öğrenilir. Bu kez kaçma, gel yeni bir şirket kur. Eminim başarılı olacaksın" der. Ertem Eğilmez öngörülerine, deneyimine ve nüfuzuna oldukça güvendiği Münir Özkul'un tavsiyesine kulak asarak Arzu filmi kurar. O Arzu film ki, filmleri 5 kuşak tarafından defalarca izlenen, buna rağmen bıkılmayan Türk sinemasının lokomotif şirketlerinden biri olur. 70'li yıllarda Ertem Eğilmez imzalı filmlerde unutulmaz rollere hayat verir Özkul. Neşeli Günler, Mavi Boncuk, Aile Şerefi, Gırgıriye, Gülen Gözler ve Bizim Aile gibi filmlerle karakter oyunculuğundaki ustalığını ortaya koyar. Ve Hababam Sınıfı. Özel Çamlıca Lisesi'nde yaşanan yer yer eğlenceli, yer yer dokunaklı öykülerin anlatıldığı Hababam Sınıfı serisinin ilk filmi 1975 yılında çekilir. Bu sınıf öyle bir sınıftır ki keskin zekaları sayesinde öğretmenlerini avuçlarında oynatan, okul düzeni ve eğitim sistemini alaşağı eden, birbirinden renkli karakterdeki öğrencilerle dolu bir sınıf.
Yavrucuğum, kimdir bu Balkan devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değildir.
Ne diyor bu hocam?
Pek belli değilmiş.
Belli olmayan ne?
Balkan devletleri canım. Bu devletler gayet geniş olup...
Kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. 30-40 tane kadar vardır.
Hocam 30-40 diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim 100-150 tanedir diye.
Bazen 200'e kadar çıktığı görülmüştür.
Ne anlatıyor bu?
Vallahi gayet iyi anlatıyor. Aferin Şaban.
Öğrencilik hayatları haylazlık ve tembellik üzerine kurulu olan bir sınıf dolusu matrak öğrenci okulda adeta hükümdarlığını ilan etmiştir. Ancak bu hükümdarlık okula atanan yeni müdür muavinin gelişiyle sarsılır. Hababam sınıfı daha önce hiç karşılaşmadığı türden bir disiplin anlayışına ve zekaya sahip olan Mahmut Hoca tarafından unutulmaz derslere tabi tutulur.
Yarın bütün okulun önünde küçük çocuklar gibi tek ayak üstünde duracaksınız.
Aman hocam! Ne olur rezil etme bizi! Gururumuzu düşünün hocam!
Sizler genç öğretmeninizin gururunu düşündünüz mü?
Hayrola Mahmut Bey?
Cezalılar efendim.
Ha, mükemmel bir ceza. <laughs>
Önüne bak ulan ufaklık. Sırtma be sırtma. Hadi yürü.
Mahmut Hoca hikayenin başından sonuna değin pek değişmez ama seyircinin ve öğrencilerinin onun hakkındaki algısı değişir. Onu önce yanlış anlar öğrenciler, daha önce muhatap oldukları çoğu hoca gibi otorite kurma peşinde olduğunu düşünürler. Bu nedenle onun otoritesine karşı gelmek onlara zevk verir. Ancak çok geçmeden fark ederler ki Mahmut Hoca otorite kurmak için değil, onların sınıflarını geçmelerini, başarmalarını, insan olmalarını istediği için sert davranmaktadır. Sınıfın haylazlıklarına kızan Mahmut Hoca, yeri gelir hepsini kendi evladı gibi koruyup kollar. Başkaları çocuğunu ayıpladığında ona arkasını dönmez. Onun elinden tutar, bağrına basar. Çünkü dünyaya karşı çocuğunun yanında duracak kadar cesurdur Mahmut Hoca.
Bana okulu mu kapattıracaksınız? Ben size o maaşı okulumda disiplini sağlamanız için veriyorum.
Bundan sonra vermezsiniz. Kendinize eli sopalı bir yardımcı bulun.
Şimdi hemen okulu terk edecek bu serseri.
Hayır, bir yere gitmeyecek.
Öğrencinin önünde tartışmayalım. Bu okulda son kararı ben veririm.
Çocukların hayatlarıyla ilgili kararları da ben veririm.
İleri gidiyorsunuz.
Siz ileri gidiyorsunuz. Ben tüccar değilim, eğitimciyim.
1986'da Umman Özkul ile evlenir. Hayatının sonuna kadar sürecek bu birlikteliğiyle aradığı aşkı sonunda bulmuştur Münir Özkul. 1987-1988 tiyatro mevsiminde tiyatronun yaratıcı ismi Ferhan Şensoy, uzun süredir çalışmak istediği Münir abisini sonunda ikna eder. Münir Özkul orta oyuncularla tiyatroya dönüş yapar. Ferhan Şensoy ile çeşitli tiyatro oyunlarında oynayan Münir Özkul, İsmail Dümbüllü'den kendine geçen kavuğu da kime vereceğini bulmuştur artık. Şöhreti memleket çapında genişlemiş, Hababam Sınıfı serilerinin Mahmut Hoca karakteriyle efsanevi bir oyuncu haline gelmişti Münir Özkul. Ne var ki hayatı, başarısı ve şöhretiyle paralel sürmüyordu. Çok sayıda filmde rol almasına rağmen kazandığı oyunculuk ücretiyle ancak günü kurtarabiliyordu. Geçim sıkıntısı çekiyordu Münir Özkul. Hatta babasından kalan tek mal varlığı olan tabloyu satıp onun faizi ve emekli maaşıyla kıt kanaat geçiniyordu. Üstelik tabloyu satmak zorunda kaldığında kariyerinin altın yılını bile geçmişti. 1 Nisan 1996'da Atatürk Kültür Merkezi'nde 55. Sanat Yılı'nın kutlandığı jübile kıvamında bir gece düzenlenir Münir Özkul için. Türk sinemasının temel direklerinden birisi olan Münir Özkul, organizasyondan elde edilen gelirle 70 yaşında ev sahibi olmuştur. 1995 yılında Adana Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülünü almak için eşi Umman Hanım'ın kollarında girer sahneye. 1998 yılında Kültür Bakanlığı tarafından Devlet Sanatçısı unvanı verilir.
Kariyeri boyunca 200'den fazla filmde rol alan Özkul, 2000'li yılların başında Reyting Hamdi televizyon programında Hamdi Alkan'ın canlandırdığı Yarmagül karakterinin dedesi olarak son kez çıkar kamera karşısına. 2003'te demans teşhisi konan Özkul o günden sonra evinden çıkmaz. Kimseyle görüşmek istemez. Birçok filmde birlikte rol aldığı Necdet Tosun'un oğlu Gürdal Tosun'un ölümü onu derinden etkiler. Hastalığı daha da ilerler ve hafızasında boş kareler bırakır. Ölen birçok arkadaşının yaşadığını sanmaktadır. Bir gün eşi Umman Hanım'a "Kemal niye gelmiyor beni görmeye, özledim onu" der. Halbuki 4 ay önce ölmüştür Kemal Sunal. Fakat kimse söyleyemez bunu Münir Özkul'a. Hastane odasında bir gün televizyonda "Limon" diye haykıran o efsane sanatçıyı görür. "Ben bu adamı çok seviyorum, çok güzel oynuyor. Adı ne bu adamın?" diye sorar. O koca aktör artık kendinin bile kim olduğunu hatırlamıyordur. Ve tarihler 5 Ocak 2018'i gösterdiğinde Cihangir'deki evinde 92 yaşında hayatını kaybetti Münir Özkul. Aslında oynadığı filmlerde sadece Kemal Sunal'ın, Tarık Akan'ın, Halit Akçatepe'nin babası değildi. Hepimizin babası olmuştu o. Adilenaşit ile karşılıklı oynadıkları rollerde içimiz sevgiyle doldu. Onlarla birlikte güldük, onlarla birlikte ağladık. Bu hikayeyi Münir Özkul'un kendi sesiyle bitirelim. O muhteşem tiratı yankılanırken kulaklarımızda saygıyla selamlayalım büyük ustayı.
Görüyorum hepiniz gardıroba hücuma hazırlanıyorsunuz. Birazdan tiyatro bomboş kalacak. Ama tiyatro asıl ondan sonra yaşamaya başlar. Çünkü Verji'nin bir şarkısı şu perdenin bir kıvrımına takılı kalmıştır. Benim bir tiradım şu pervaza sinmiştir. İşte bütün bu hatıralar o sessizlikte saklandıkları yerlerden çıkar ve fısıltı halinde sahneye dökülürler. Artık bizler yokuz. Seyircilerimiz de kalmadı. Ama repliklerimiz fısıldaşır durur sabaha kadar. Gün ağarır, temizleyiciler gelir, replikler yerlerine kaçışır. Perde!